Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe oynuyoruz. Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk hayatım.
Arkadaşlar umarım keyfiniz, huzurunuz yerinizdedir. Hızlı bir şekilde başlatıyorum. Böyle baktım bir ne araba alabilirim diye de. Hadi şunu alalım, farklı olsun. Mantis aldım.
Oha o ne aşkım? Uzaylı mısın da uzay aracı versen?
Evet. Uzaylıyım aşkım. Bu dünyadan değilim ben. Ulaşamıyorsunuz bana.
Pis uzaylı. Pis uzaylı. Şaka tabii ki.
Nitrom yok. Adam. Aa, fake attılar bana. Ben karşı kaledeyim. Gelmeye çalışıyorum.
Tamam.
Hocam yiyeceksek yiyelim, atacaksak atalım. Kökten bitsin bu dava. Ne siz uğraşın ne biz.
<laughs> Evet, yes.
Yememiz lazımdı ya. Bu böyle olmadı.
<laughs> Abartma aşkım sen de.
Uf, altın at. Tık.
Yes be.
O da iyi hocam. Şu mouse'u çekeyim ben de. Hadi bakalım. Ah be. Ah be.
Ah vuramadım.
Ulan. Ulan. Böyle bahtımı seveyim. O yapacağım bir şey yok. Nitro kalmadı zaten.
Az, az. Canı sağ olsun senin. Ya vuramadım, adam benden önce vurdu. Neyse.
Nasıl ya? Kaleye sıkıştırdılar beni. Yedik.
Aa!
Çok iyi ya. Tek kaldım kale.
Tamam. Kale dediğim aşkım, görmedin mi?
Hayır. <laughs> Adamlar üst.
Aşağıda da ben savaşıyordum.
Kılıç kalkanla mı? Ha, yedik.
Al işte.
Oh.
Bak bana laf sokarsan böyle olur.
Tamam. Kusura bakma aşkım.
Sen de.
Hadi be. Son pozisyon hakkımız.
Yes.
Güzel. Uzatmaya oynadık. Hadi bakalım neler olacak. Uzaylıyla Mercan'ın günlükleri.
Hı.
Hı.
Tamam, sıkıntı yok, girmedi. <laughs> Ben de.
Aa. Aa, Casper geliyor. Kaleye gönderdim. Ama girer mi? Of. İnce gönderdik.
Yes. Süper.
Güzeldi. İyiydi. Evet arkadaşlar. O zaman ikinci maçla hızlı bir şekilde uçalım değil mi ikinci maça?
Aynen aşkım.
Geçiyorum. Başlattım hocam. Uçtuk. Geldi mi? Maç şarkısını alabilir miyiz?
Maç bul, maç bul, ye ye. Maç bul, maç bul, ye ye.
Tamamdır.
Maç bul, maç bul, ye ye.
Buldu hocam. İkinci maçta o zaman sizlerle serisini.
Maçı yemem. Çamı yerim. <laughs> Çok kötüydü. Benimki artık cevap vermiyor bana.
Evet. Vermemek tercihimdir.
Bak gol attım aşkım.
Hadi neyse buna buna ithafen e, şey yapacağım, cevap vereceğim.
Ama güzel pas verdi. <laughs>
Yoksa vermemeyi düşünüyorum. Tık. Olmadı be. Ama ya. Ama ya.
Abi ya. Olmadı. Olmadı be Brutus.
Durum kötü. Ben de.
Ah Brutus.
Tamam.
Tutamadım.
Sıkıntı yok.
Neyse girmez o. O da girmez.
Bak yazdım ikiyi ben.
Yes. Helal be Brutus.
Ne demek canım? Sen de.
Aa, vuramadım.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı var.
Aşkım.
Özür dilerim.
Canımız sağ olsun. Zaten bir tane yemeden rahatlamıyoruz.
Çok özür dilerim.
Onu da sen verdin. Teşekkür ederim.
O zaman bir tane daha atma hakları var diyormuş.
Vuramadım. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Aa.
Takım satıyor. Bizim takım satıyor. Bir sen satıyorsun, biz ben satıyorum.
Nitron bitti. Sardım da nitro bitti. Uçamadım.
Hadi be. Uzatmaya oynuyoruz.
Neyse uzatmaya oynadık.
Hadi bakalım. Yine uzatmaya oynuyoruz.
Sen de. Aşkım.
Biliyorum. Sakin ol. Gönderin havayı.
Vuramadım. Niye vuramadım?
İşte bu.
Yes.
Uzatmada ikileri çakıyoruz.
Evet. Güzel maçtı.
Aynen. Elimize sağlık. O zaman arkadaşlar son maçta görüşmek üzere. Hızlısından başlatıyoruz. Değil mi canım?
Aynen hayatım.
Alayım maç bulma şarkısı.
Maç bul, maç bul, ye ye ye.
Buldum.
Maç bul, maç bul, ye ye ye.
İşe yarıyor galiba.
Hu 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 hu, maç bul, hu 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 hu, maç bul. Benim sesime dayanamıyordur, iğrenç sesime.
Hadi hocam.
Aslında azıcık sesinle oynama yapabilirsin videolarda daha güzel çıkması için.
Ya.
Ama benim sevgilim hiç yapmaz ki öyle şey.
Ya. Biz burada gol yeme derdindeyiz. Aşkım.
Aşkım, özür dilerim ben tutamadım.
Nitrom bitti benim. Yapacağım bir şey yok ama.
Benim hatam. Alırım ben bunu.
Hı, ben de.
Sen de.
Ah. Arkadaşına güzel verdi bakalım. Yazamadım.
Nitrom yok. Sana geliyor. Of. Güzel vurdum da.
Ah vuramadım ya. Çok güzel gittim aslında. Niye vuramadım?
Ya. Oh. Sana bıraktım, vur.
Adam bana çarptırdı. Ben ne yapayım?
Ha.
Vuramadım. Nitro yok.
Tamam. Yapacağım bir şey yok. Evet.
Tamam. Bir sen bir ben atıyoruz hadi.
Aynen. <laughs>
Aynen bro. Hey George versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok.
Tamam. Yedik.
Aa vuramadım. Vuramadım.
Belli zaten.
Ama aşkım.
Pozisyondan belli aşkım.
Abi şaka mısın ya?
Diyecek bir şeyim yok.
Sinirlendim.
Bir şey demek istemiyorum. Gol at. Aferin. Enti. Yapacak bir şey yok. Bu maçı da kaybedeceğiz kral. Yani. En azından beş sıfır değil de.
Böyle bir kaybetme olamaz.
Ha, beş sıfır değil de bari beş bir, beş iki. Elimizden ne geliyorsa. Yapalım diyeceğim de yemiyorlar. Atıyoruz da. Abi önümden nasıl geçer o ya?
<laughs> Toptan bir tane daha oldu arkadaşlar.
Allah aşkım o öyle olmaz. Biraz daha sert.
Aşkım aşağı iniyordu. Adam vurdu, ben vurmadım.
Enti canımız sağ olsun. Bu maçta böyle olsun canım. Son maç biraz üzücü oldu. Ama diğer maçlarımız iyiydi. Değil mi canım?
Aynen hayat.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.